Fazlası da var. Çok büyük bir aldatmacanın geleceğini düşünüyorum. Uzaylılar, yani bin dokuz yüz kırk yedi Roswell'den beri. Uzaylılar fikrini herkesin anlamaya başladığı ilk olaydı bu. Ve o zamandan beri bilim kurgu ve uzaylılar fikriyle bombalanıyoruz. İnsanların çoğu uzaylıların varlığına inanıyor. Bizi bir uzaylı istilasına ya da bir uzaylı kurtarıcıya hazırlıyorlar. Ve bence düz dünya, insanları eğitmek ya da bize yalan söylendiğini anlamaları için tam zamanında ortaya çıktı. Ben tüm kalbimle biliyorum. Eğer siz de bilirseniz şu gerçek bu değil, ben uzaylılar geliyor diye kandırılmayacağım. Çünkü uzaylılar diye bir şey yok. Uzay yok. Bunların hepsi Disney ve NASA'nın fantezileri.
Lütfen çevrenizi uyarın ve e, bu gibi konuları tartışmaya başlayın.